Azerbaycan yaklaşık otuz yıl boyunca Ermenistan'ın işgali altındaki topraklarını kurtarırken, bundan en çok rahatsız İran yönetimi oldu. Azerbaycan Halk Partisi Genel Başkanı Penah Hüseyin, son olaylar Tahran'ın Azerbaycan'a tehdit oluşturabileceği iddialarının boş olduğunu ortaya koyduğunu belirtti. İran-Azerbaycan ilişkileri tarihinde Azerbaycan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının yeniden kazanılmasından bu yana en gergin dönemini yaşadığını belirten Hüseyin, ancak İran Güvenlik Konseyi Sekreterinin açıklamalarının ardından herhangi bir karşı açıklama yapılmadı. Ancak İranlı yetkililerin ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın Bağımsız Devletler Topluluğu zirvesinde Tahran'ın anılmasına cevaben yaptığı açıklamaların gerilimin olduğunu gösterdiği açık. Elbette konuya tarafsız yaklaşsak bile tüm bunlar Tahran'ın Azerbaycan'a yönelik düşmanca tavrının bir tezahürü gibi görünüyor. Tahran'ın ikinci Karabağ Savaşı'ndan sonraki statükodan memnuniyetsizliği ortada. Son zamanlarda bu gerçeği kabul etmediklerini ifade etmekte ve göstermektedirler. Elbette İran, Azerbaycan ile Ermenistan arasında, özellikle Zangazur koridoru üzerinden iletişimin açılmasından memnun değil. Durum öyle ki, topraklarımızı Ermenistan'ın değil, Tahran'ın işgalinden kurtardık. Aynı zamanda bu gerilimin çarpışma aşamasına girme ihtimalinin düşük olduğunu düşünüyorum. Azerbaycan ile Ermenistan arasında iki ülke arasındaki ilişkileri düzenleyecek yeni bir anlaşmanın beklendiği düşünüldüğünde, bu durumda Tahran'ın gerçekle uzlaşıp kabul etmesi gerekecektir dedi. bin dokuz yüz on sekizde Azerbaycan'ın bağımsızlığından sonra Tahran'ın bazı endişeleri olduğunu belirten Hüseyin, Azerbaycan devletinin kurulmasının bir devlet inşa etme eğilimini güçlendirebileceğini biliyorsunuz. Tahran'a göre bu, İran'ın bütünlüğünü tehdit edebilir. Bu nedenle, o zamandan beri İran siyasetinde endişeler var. Öte yandan, o dönemde Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti kurulduğunda bile İran, Azerbaycan'ı ilhak etme arzusunu gizlemedi. Yani bu faktör, Azerbaycan devletinin varlığının bir tehdit olabileceği fikrine dayalı olarak İran politikasına her zaman yansımıştır. Spesifik olarak, mevcut durumda Tahran, Batı-Doğu iletişim koridorunun hem enerji hem de lojistik hatları olarak İran dışından geçişinden endişe duymaktadır. Zira Tahran'ın jeopolitik önemi yerine Azerbaycan'ın gündeme gelmesi konusu gündeme geliyor. İran'ın Zangazur koridoruna karşı çıkmasının nedenlerinden biri de bu faktörle ilgilidir. Artık Azerbaycan'ın Nahçıvan ve Türkiye ile ilişkilerinin İran'ın kara sınırı üzerinden yürütüldüğü biliniyor. Aslında, İran durumu telafi etmek istiyorsa, bunu çatışmaya katılarak değil, işbirliğini ve etkileşimi güçlendirerek yapabilir diye konuştu.
Azerbaycan Devlet Güvenlik Servisi'nin Hamaney'in ajanlarına yaptığı operasyonun ardından İran paniğe kapıldı. İlgar İbrahimoğlu'nun Bakü'de gözaltına alınmasına ve saatlerce sorgulandıktan sonra serbest bırakılması sonrası İran medyası, Azerbaycan hükümetini dini aktivistleri baskılamakla suçladı. Azerbaycan Cumhuriyeti'nde dini aktivistlere karşı yeni bir önlem aşaması, başlıklı haberde, İran İslam Cumhuriyeti, Siyonist rejimin Azerbaycan'daki varlığını ve Azerbaycan'da bir kanser embriyosu olarak itibarını eleştirmesinin ardından, Bakü liderliği ülkedeki dini aktivistler ve din alimleri üzerindeki baskıyı artırdı. Daha önce Azerbaycan Cumhuriyeti hükümetinin Siyonist danışmanı Aryeh Gut, Azerbaycan'daki inananları İran faktörü olarak nitelendirerek güvenlik güçlerinin onlara karşı ciddi önlemler almasını talep etmişti. Buna göre Bakü polisi Birlik Haftası'nın kutlandığı bir sırada Azerbaycan Cumhuriyeti'nin tanınmış din adamı Hacı İlgar İbrahimoğlu'nu gözaltına alarak Azerbaycan halkının din adamlarına yönelik bir baskı başlattı denildi. Yunanistan'ın Türkiye'nin zayıf bir anında saldırıya geçebileceği uyarısında bulunan Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı, Rusya'dan alınan S dört yüzlerin bir an önce aktive edilmesi gerektiğini ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri Fransa ile milyarlarca dolarlık savunma anlaşmalarına imza atarak bölgede elini güçlendirmek isteyen Yunanistan'ın, Türkiye'nin zayıf bir anında saldırıya geçeceği konusunda uyarılarda bulunan Cihat Yaycı, bölgeden son dönemde tırmanan tahrik ve kışkırtmalar nedeniyle S dört yüz hava savunma sistemlerinin bir an önce aktive edilmesi gerektiğinin önemine vurgu yaptı. Yaycı, kimseyle müzakere etmeden S dört yüzleri aktive etmemiz elzem hale gelmiştir. Bunları aktive ederek, devletimizin ve milletimizin güvenliğini sağlamamız lazımdır. S dört yüz sistemi bir taarruz sistemi değildir, bir saldırı silahı değildir. Bu sistem bir savunma silahıdır. Sizin ülkenize bir uçak girerse işte o zaman onu düşürmek için devreye girer bu sistem. Yoksa siz S dört yüz sistemiyle Yunanistan'ı bombalayamazsınız. S dört yüz sistemiyle Şam'ı bombalayamazsınız, öyle bir şey yok. Bu yerden havaya atılan, adı üstünde hava savunma sistemi, hava taarruz sistemi değil. Ama Yunanistan'ın aldıklarının hepsi taarruz sistemi. Kime karşı? İtalya'ya karşı mı? Arnavutluğa karşı mı? Makedonya'ya karşı mı? Bulgaristan'a karşı mı? Kime karşı? Türkiye'ye karşı dedi. Fransa ile Yunanistan arasında yapılan anlaşmaya da değinen Yaycı, Fransa ile Yunanistan arasındaki bu savunma işbirliği anlaşması çok büyük olay. Fransa, Yunanistan ve Türkiye, NATO üyesi mi? NATO üyesi. Peki Fransa ile Yunanistan arasında imzalanan bana yapılan saldırı sana yapılan saldırıdır şeklindeki anlaşma NATO'nun içerisinde zaten yok mu? Var, beşinci maddesi. O zaman neden yapıyorsun? Türkiye'yi hedef alıyorsan NATO ittifakı içinde bir başka NATO ülkesini hedef alan iki ülke var demektir. Bu ne demektir? NATO'nun ruhunu, birlik bütünlüğünü, müttefiklik bağlılığını temelden sarsıyor demektir Yunanistan ile Fransa.
Ve kendi arasında NATO'nun dibini oyuyorlar demektir. Onun için Türkiye'nin bunun NATO'daki birlik ve bütünlüğe aykırı olduğunu dillendirmesi gerekir diye konuştu. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, NATO ile Rusya arasında karşılıklı akreditasyon iptali ve ofislerin kapatılması kararlarının ardından ittifakın Rusya ile hala diyaloğa açık olduğunu söyledi. Stoltenberg, yirmi bir yirmi iki Ekim'de düzenlenecek NATO Savunma Bakanları toplantısı öncesinde basına yaptığı açıklamada, toplantıda Rusya'nın da konuşulacağını belirtti. Rusya'nın NATO'daki misyonunda görevli sekiz Rus görevlinin akreditasyonlarının iptalinin ardından Rusya'nın Moskova'daki NATO ofislerini kapatma kararını hatırlatan Stoltenberg, diyalog ve karşılıklı anlayışı desteklemeyen bu karardan üzüntü duyuyoruz. Ancak NATO'nun politikası tutarlı olmaya devam etmektedir. Biz NATO-Rusya Konseyi yolu da dahil olmak üzere diyaloğa açığız, dedi. Stoltenberg, en son iki bin on dokuzda toplanan NATO-Rusya Konseyi'nin toplanmasına yönelik tekliflerinin hala geçerli olduğunu vurguladı ve bir taraftan da Rusya'ya karşı savunma ile caydırıcılığa yönelik çabalarını değerlendirmeye devam edeceklerini aktardı. NATO'nun akreditasyon kararı hakkında bilgi veren Stoltenberg, Rusya'nın son yıllarda Karadağ, Çekya'da zarar verici faaliyetlerde bulunduğunu, bazı eski Rus ajanların ve Rus muhaliflerin zehirlenmesinde Rus görevlilerin rol aldığını söyledi. Afganistan konusundaki soruları yanıtlayan Stoltenberg, bu ülkeden çekilmeden sonra öğrenilen dersler konusunda değerlendirmelerinin sürdüğünü, toplantıda bunun da bakanlarca ele alınacağını aktardı. Stoltenberg, çekilme öncesinde bir ikilem bulunduğunu belirterek, ya kalacaktık ve hem NATO'dan hem de sivil Afganlardan can kaybı riskini ayrıca Afganistan'daki NATO askerlerinin sayısının artırma riskini göze alacaktık. Ya da ayrılacak ve Taliban'ın dönmesi riskini göze alacaktık. Bu risk tüm NATO müttefiklerine iletildi. Beklenmeyen şey ise Taliban'ın dönüşünün hızıydı dedi.